Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili izleyicilerim, bugün sizlere Ayetel Kürsi olarak bildiğimiz Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayet-i kerimesinin mealini vermeye çalışacağım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleri Ayetel Kürsi'nin önemini bizlere ifade etmektedir. Riyazus Salihin adlı kitaptan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ayetel Kürsi ile alakalı hadislerinden birkaçını sizlere aktarayım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Kur'an'da en büyük ayet Ayetel Kürsi'dir. Bu ayeti kim okursa Allah o kimseye anında bir melek gönderir. O melek o kişinin ertesi güne kadar iyiliklerini yazar, kötülüklerini siler. Bu ayet bir evde okunduğunda şeytanlar o evi otuz gün bırakıp terk ederler. kırk gün müddetle o eve ne bir sihirbaz kadın ne de bir sihirbaz erkek girer. Ey Ali, bu ayeti çocuklarına, ailene ve komşularına öğret. Çünkü bundan büyük bir ayet nazil olmadı buyurmuşlardır. Bir başka hadisi şerifte özellikle her zaman bizim yaptığımız namazların, farz namazların arkasından okumamızla ilgili hususta da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır ki, kim farz namazların peşinden Ayetel Kürsi okursa ölümden başka hiçbir şey onu cennete girmekten engelleyemez. Ölünce de doğru cennete gider buyurmuşlardır. Bir başka hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem farz namazların peşinden Ayetel Kürsi'yi okuyan kimse diğer namaz vaktine kadar Allah'ın koruması altındadır buyurmuşlardır. Evet arkadaşlar, bu Ayetel Kürsi'yi eskiden beri insi ve cinni şeytanların şerlerinden korunmak için okunması her zaman tavsiye edilmiştir. Ben size Ayetel Kürsi'nin mealini vermeye çalışayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Arkadaşlar, Ayetel Kürsi Cenab-ı Hakk'ın özelliklerini ifade etmektedir. Anlatmaktadır bizlere ki Biz Allah'tan başkalarına ilah diyemeyiz. Çünkü ilah her şeyi yoktan var eden, hiçbir şeye muhtaç olmayan, yine bu ayeti kerimede bahsedilen özelliklere sahip olana ilah diyoruz. Diğerleri insanların kendilerinin isimlendirdikleri şeylerdir. Ayeti kerimede öyle diyor. Semmeytumuha entum ve âbâukum. Sizin ve babalarınızın isimlendirdikleridir diğer ilah denen şeyler. Onlar herhangi bir ilah vasfı taşımamaktadırlar. Evet, o Allah ki Allah'tan başka ilah yoktur. El hayyul kayyum. O diridir, kayyumdur. Her şeyi idare etmektedir. Kainat onun kayyumiyetiyle vardır. Bizler onun kayyumiyetiyle varız. Yani onun kayyumiyetinin tecellisiyle kainat, insanlar, hayvanlar, diğer varlıklar vardır. Onun kayyumiyetinin tecellisi kesildiği anda her şey yok olup gider. Evet, o diridir ve kayyumdur. Her şeyi idare eden odur. La te'huzuhu, onu tutmaz. Sinetün, uyuklama. Uykunun öncesindeki uyuklama ve la nevm, ve uyku onu tutmaz. Bunlar arkadaşlar birer eksikliktir. Uyuma ve uyuklama. Bunlar insanlarda, aciz varlıklarda söz konusudur. Cenab-ı Hak herhangi bir şekilde uyku ve uyuklama onu tutmaz. O her an haydır, canlıdır. Herhangi bir uyku veya uyuklama onu tutmaz buyurmaktadır. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ne varsa, yerde ne varsa hepsi O'nundur. O yaratmıştır, onların malikidir. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Onun izni olmadan onun yanında kim şefaat edebilir? Evet, şefaat yetkisini vermediği hiçbir kimse Allah'ın yanında şefaatçi olamayacaktır. Ancak Cenab-ı Hakk'ın şefaat izni verdikleri vardır ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu hadislerinde ifade ediyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem en büyük şefaat yetkisine mazhardır. Sonra şehitler ve Kur'an hafızları da Cenab-ı Hakk'ın dilediklerine şefaatçi olacaklardır. Onun izni olmadan hiçbir kimse onun yanında şefaatçi olamayacaktır. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Onların arkalarındakini ve önlerindekini, yani insanların geleceklerini ve geçmişlerini En iyi bilen O'dur. O geçmişi ve geleceği en iyi şekilde bilir. Onun için geçmiş ve gelecek söz konusu değildir. O olmuş ve olacak her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilir ve bunları zaten planlamıştır. Bilmeyen bu planı yapamaz, bu düzeni, kainattaki bu düzeni kuramaz. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Ve la yuhitune kuşatamaz. Bi şey'in min ilmihi. Onun ilminden bir şeyi kimse, hiçbir kimse kuşatamaz, bilemez. İlla bima şa, ancak onun istedikleri hariç. Onun öğrettikleri ve onun öğrenmesini istedikleri hariç hiçbir kimse onun ilminden bir şey bilemez. Ancak onun öğrettiği kadarını biliriz. Vesi'a kursiyyuhus semavati vel ard. Onun kürsüsü, Cenab-ı Hakk'ın kürsüsü mahiyetini bilemiyoruz. O böyle ifade etmiştir. Bizim anladığımız manadaki bir kürsü değildir. Bu bir idareyi ifade eden, büyüklüğü, ululuğu, yüceliği ifade eden bir kürsüdür. Mahiyetini bilemiyoruz. Onun kürsüsü yeri ve gökleri kuşatmıştır. Arkadaşlar, bu ayet-i kerimeyi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifiyle şöyle açıklayabiliriz ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yerler ve gökler Cenab-ı Hakk'ın kürsüsünün yanında çöle atılmış bir halka gibidir. Ve kürsi de, yani yeri ve gökleri içine alan kürsi de Cenab-ı Hakk'ın arşının yanında çöle atılmış bir halka gibidir buyurmaktadırlar. Bu büyüklüğü bizim kavramamız mümkün değildir. Biz gökleri ve yerin sınırlarını bilemiyoruz. Bunları kavrayamamışız, bunları ihata edememişiz. Bunları ihata eden kürsiyi nasıl bileceğiz? Ve kürsiyi de ihata eden arşı nasıl bileceğiz, ne kadar bileceğiz? Dolayısıyla bizim zaten bilgimiz, ilmimiz sınırlıdır, kavrayışımız sınırlıdır. Onun kürsüsü yeri ve gökleri kuşatmıştır buyurulmaktadır. Ve la yeuduhu hifzuhuma. Bunları korumak, yeri ve gökleri korumak, bunları ayakta tutmak, bunları idare etmek, bütün bu işler Cenab-ı Hakk'a ağır gelmez, zor gelmez. Ona herhangi bir ağırlık vermez.
Ve huvel aliyyul azim. O yücedir ve büyüktür. Ve huvel aliyyul azim. O pek yüksektir, yücedir, uludur ve azim, büyüktür. Allahu Ekber diyoruz. Biraz önceki okuduğum hadisi şerifte yerin ve göklerin kürsinin yanında çöle atılmış bir halka gibi, kürsinin de arşın yanında çöle atılmış bir halka gibi olduğunu ifade eden hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yaratan yaratılandan büyüktür. İşte Allahu Ekber deyince biz bunu anlamalıyız. Yani Cenab-ı Hakk'ın ululuğunu, yüceliğini bu şekilde anlamaya çalışmamız lazım. Ama tabii ki bu sınırlı kavrayışımızla tamamen kavramamız, anlamamız, idrak edebilmemiz mümkün değildir. Biz yakın semamızı ve yeri tam ihata etmiş değiliz ki bütün bunları kuşatan kürsiyi ve onu da kuşatan arşı ve zaman ve mekanı yaratan Cenab-ı Hakk'ı bir hakkın anlamamız mümkün değildir. Ancak biz kendisini bize anlattığı şekilde anlamaya çalışırız, kavramaya çalışırız. Onun kendisini bize anlattığı kadarını biz biliriz. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi Ayetel Kürsi Cenab-ı Hakk'ın özelliklerinden bahsettiği için çok büyük bir değere, öneme sahiptir. Bu nedenle de bu ayeti kerime devamlı okunmalıdır. İnsi ve cinni şeytanların şerlerinden Cenab-ı Hakk'ın hıfzına, korumasına sığınmamız gerekmektedir. Evet, fazla uzatmadan arkadaşlar bu şekilde ayeti kerimelerden mealler vermeye devam edeceğim inşallah. Cenab-ı Hak en güzel şekilde anlamayı, anlatmayı ve yaşamayı hepimize nasip eylesin.